Uzmanların sağlıklı olduğu için tüketilmesi gerektiğini söylediği zeytinyağı vatandaşlardan oldukça talep görüyor. Son zamanlarda gıdada oldukça hile yapılan ürünlerden birinin zeytinyağı olduğunu belirten Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Uğur Toprak, üretimde sahteciliğe karşı vatandaşlara uyarıda bulundu.
Zeytinin bir sene var senesi, bir sene yok senesi. Bu sene yok senesi olduğu için zeytin azlığından dolayı da zeytinyağı miktarında azalma olduğu için ciddi oranda evet biraz fiyatları da arttı. Bu yüzden dikkat edilmesi gereken şeyler taklit tağşiş olayları. Ne yazık ki gözle anlayamıyoruz. Çünkü zeytinin çeşidine, zeytinin yetiştiği yere göre hani rengi açık, koyu diye bakamayız. O yüzden bunları ancak bir laboratuvarda analizleri gerçekleştikten sonra evet bunda tağşiş var, bunda bu hileli bir ürün diyebiliriz. Genellikle yapılan hileler 100 lira, 300 lira, 600 lira değişebiliyor. Bu farkın en temel nedenlerinden bir tanesi, şimdi zeytinin kilogram fiyatı belli. Zeytinyağı dediğim gibi azaldı. Bunun çeşitli yöntemleri var. Soğuk sıkım var, normal sıkım var, Riviera var. Çok farklı zeytinyağı çeşitleri var. Ama siz normal bir sızma zeytinyağı alıyorsanız bu sızma zeytinyağını da hani 150, 200, 300 liraya da bulmanız çok zor.
Toprak, uyarılarında yol kenarlarında satılan plastik şişelerdeki zeytinyağlarının da tüketilmemesi gerektiğini vurguladı.
Mutlaka yol kenarlarında satılan, o özellikle su şişelerinde, kola şişelerinde, şeffaf şişelerde satılan doğal dediğimiz ürünleri tüketmemeleri gerekiyor. Çünkü taklit ve tağşişe son derece açık tağşişe ürünlerdir. Güneşten ciddi anlamda ışıkla birlikte zeytinyağı oksitlenmeye başlar ve rahatsız ettiğimiz acılaşma gerçekleşir. Dolayısıyla zeytinyağının kalitesi de düşmüş olur. Bu dönemde daha koyu renkli şişelerde zeytinyağı genellikle satışı gerçekleşir. Bu dönemde de buna dikkat etmek lazım. Doğal deyip, Ali amca Ayşe teyze yapıyor deyip güvenmediğimiz yerlerden bu ürünleri tüketmemiz lazım. Mutlaka ambalajlanmış, paketlenmiş ürünleri tüketmemiz lazım. Herhangi bir sıkıntı gördüğümüzde de mutlaka Alo 174'ü arayarak şikayette bulunabiliriz.